Temmuz iki bin yirmi dört günlerden cumartesi ve Kayseri Sukaypark'ta bugün Taha var. Adada da düğün var. Onun müziği var arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Taha keser mi? Evet, kesmeye başladı. Taha, Taha rampaya doğru. Çok güzel. Bravo deli olan. Evet, deli olan, deli olan. Bir sonraki tur diyor. Bir sonraki tur. Yatırıyor, yatırıyor tahtayı. Evet, değişik bir rampa yaptı. Osman yanılmıyorsam ismi. Osman, eğer yanılıyorsam hakkını helal et. Osman kesti, kesti. Güzeldi, güzeldi. Çektim seni. Çektim seni deli olan. Haydi bakalım bir de rampa. Oh. Suyundan da, suyundan da koy. Kesmeye başladı Taha. O kesiş, o kesiş. Bravo, bravo deli olan. Evet, yeniden geliyor. Yeniden, yine, yine, yeniden. Bakalım bu kez ne yapacak? Bu kez ne yapacak? Allah Allah! Allah Allah! Anlatmaya gerek yok. Taklacı güvercin gibi. Bravo deli olan. Süper. Bir kez daha geliyor. Bir kez daha geliyor. O hafif esintili Kayseri Sukaypark'ın o müthiş atmosferinde yeniden kestiği suyu ne kadar fışkırttığını ve o hiç beklemiyordum. Ansızın, ansızın yaptığı hareketini yaptı ve mest etti bizi Taha. Mest etti. Haydi diyelim. Oo! Ardına da, ardına da bu olmadı Osman, olmadı deli olan. Ha, yeniden geliyor, yeniden geliyor, ıslatıyor. Düşenin dostu olmaz diyor Taha, ıslatıyor. Evet, yeniden kesiyor. O müthiş yatırışı ve Taha, ve Taha. Bravo deli olan. Yeniden kesiyor Taha. Bravo deli olan. Deli olan. Vay maşallah. Bravo. Güzeldi, güzeldi. Ama seans bitti herhalde.